Kandil ve Kazan. Nasreddin Hoca'nın arkadaşları bir gün hocaya yemek ısmarlatmak isterler. Düşünür, taşınır ve bir plan hazırlarlar. Hep birlikte hocanın evinin yolunu tutarlar. İçlerinden biri, "Hocam, bir konuda anlaşamadık, sana danışmaya geldik," der. Hoca, "Buyurun, buyurun, konu nedir?" der. Acaba hoca gece sabaha kadar şehrin dışında ateş yakmadan kalabilir mi diye tartıştık. Ne dersiniz, kalabilir misiniz diye sorarlar. Hoca kendinden emin bir şekilde kalabileceğini söyler. Bu cevap üzerine arkadaşları hemen atılır. Hocam, sana inanıyoruz. Eğer köyün dışında sabaha kadar kalırsan sana bir ziyafet çekeceğiz. Yanında en küçük ateş bile olmayacak. Eğer bekleyemezsen de sen bize bir sofra donatacaksın. Kabul mü? Derler. Hoca itiraz etmez, kabul eder. Hoca köyün dışına çıkar. Dışarısı buz desen buz, ayaz desen az değil. Soğuk mu soğuk. Hoca sabaha kadar bekler. Soğuktan donacaktır. Sabahleyin hoca köye döner. Onu görenler şaşırmıştır. Hocanın sabaha kadar dayanamayacağını düşünmüşlerdir. Hocayı gören arkadaşları ziyafeti kaçırdıklarına mı, hocaya ziyafet hazırlayacaklarına mı üzülsünler bilememişler. Hoca, bahsi kazandım ama donuyordum. Kurdu kuşu da cabası. Uzaklarda bir kandil ışığından başka bir şey göremedim, diyerek gece yaşadıklarını anlatır. Kandil lafını duyan arkadaşları hocaya bahsi kaybettiğini, çünkü şartlarında ateşin olmadığını söylerler. Şartlarda ateş olmadığını ama hocanın kandil ışığıyla ısındığını söylerler. Hoca ışığın kendisini ısıtmadığını söylemeye çalışsa da nafile. Bir türlü kabul etmezler. Hoca çaresiz ziyafet vermeyi kabul eder.
Akşam olur ve hocanın arkadaşları börekler, çorbalar, dolmalar hayal ederken Nasreddin Hoca'nın evine gelirler. Eve gelirler ki ne görsünler? Ortada yemek yok. Hoca şaşkınlıklarını görür ve yemeğin pişmek üzere olduğunu söyler. Aradan saatler geçer, yemek hazır olmaz. Hocanın arkadaşları homurdanmaya başlamıştır. Hoca, "Yemek bahçede pişiyor, gelin de pişip pişmediğine bakalım," der. Bahçeye çıkarlar ve gördüklerine çok şaşırırlar. Hoca ağacın dalına kazanı asmış, yere de mum koymuş. Bununla yemek pişirmeye çalışıyor. "Aman hocam etme, bir mumla bu koskoca kazan kaynar mı hiç?" diye sitem edince hoca şu cevabı verir. "Elbette kaynar. Dün gece ben köyün bir ucundan gelen kandil ışığıyla ısındım da bu mum bu kazanı neden kaynatmasın?"